Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde çalışan Ruslar bölge ekonomisine büyük katkı sunuyor. Çalışan Ruslar bölgenin tüm otel, motel, pansiyon ve günlük kiralık evlerinde ikamet ederken, Taşucu, Atakent, Yeşilovacık ve Tisan'ı tercih eden yerli turistler konaklayacak bir tesis bulamıyor. Günübirlik olarak bölgeye gelen ve geri dönen yerli turist sayısında %80'lere kadar bir düşüşün gözlendiği belirtildi. Yerli turistler konaklama tesisi bulmakta zorlanırken Silifke Turizm Derneği Başkanı Ali Küçük, yatırımcıları bölgeye konaklama tesisi yapmaya davet etti.
Tabii ki pandemiden önceki sayılara yerli turizmde yakalayamadık. Sebebi Akkuyu Nükleer Santrali'nin kurulmasıyla beraber Ruslar bölgemize yerleşti. Oteller ve konaklama tesislerini tamamıyla doldurdukları için artık yıl 12 ay bir turizm faaliyeti meydana geldi. Buradaki çalışanların aynı zamanda Rusya'nın ve diğer Türkiye Cumhuriyetlerinde yaşayan vatandaşların bölgemizi tatili seçmelerinden dolayı bölgemizde yıl 12 ay bir turizm yoğunluğu başladı. Ama tabii ki yerli turistlerimiz de yazın 3 aylık bu periyotta yeterli kalabalığa ulaşamadı, gelmek istediler ama yeterli şekilde konaklama tesisi bulamadıkları için bölgemizde %70, %80 yerli turizm düştü. Biz de buradan Silifke ve Taşucu bölgesindeki yetersiz konaklama tesisindeki Türkiye'deki yatırımcılarımızı, otelcilerimizi, turizmcilerimizi bölgemize davet ediyoruz.
Turizmci Ferit Çıraksa artık Silifke'de yılın 12 ayı Ruslar sayesinde turizmin devam ettiğini söyledi.
Okulların açılmasına az bir zaman kala Taşucu'nda plajlar hala dolu. Bunun da sebebi Rusların Taşucu'nda konaklaması, Taşucu'ndaki otelleri, pansiyonları, günübirlik evleri tuttukları için şu anda 12 ay Taşucu'nda turizm devam ediyor.